Dostlar selamun aleyküm. Bugün sizlere mübarek Şevval ayı ile alakalı inşallah bir sohbet hazırladım. Ramazan-ı Şerif geride kaldı. Hicri aylarda Ramazan'dan sonra Şevval ayına kavuştuk, eriştik elhamdülillah. Tabi Şevval ayının da çok kıymetli faziletleri var. Değerlendirebilenlere çok büyük faydalar var. Özellikle ta Recep ayı, Şaban ayı, oradan başlayıp Ramazan ayı özellikle. Yoğun bir şekilde namazlar, ibadetler, Kur'anlar, oruçlar, tesbihler, zikirler, hayırlar. Yani düzenli namaz kılmayan bir sürü kardeşimin hocam beş vakit namazıma başladım elhamdülillah dediğine çok şahit oldum. Bunlara özellikle tavsiyem bırakmayın. Ramazan'dan sonra Ramazan'da kazandığımız güzel hasletleri devam ettirelim. Ve Şevval ayının orucu var. Arkadaşlar Şevval ayında altı günlük bir oruç var. Öyle güzel faydası var ki mutlaka duymuşsunuzdur, biliyorsunuzdur ama ihmal etmeyelim, unutmayalım diye bilenler tekrar etsin, hatırlamış olsun, bilmeyenler öğrenmiş olsun diye bu sohbetimi hazırladım. Sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlara da birer tane amin yazarsanız çok mutlu olurum. Evet, Ramazan-ı Şerif ayındaki oruçtan sonra Şevval ayında da altı gün oruç tutmak dinimizce çok güzel sayılan bir peygamber sünnetidir. Ha dersen ki Hüseyin hocam bu farz mıdır? Değildir. Vacip midir bu? Değildir. Tutmak zorunda mıyım bunu ben? Değilsin. Tutmazsan günah mı? Değil. Tutmayana günahı yok ama tutanlara sevabı çok. Peygamberimiz yapmış, devam etmiş ve tavsiye etmiş. E şimdi böyle bir fazileti, böyle bir ecri, böyle bir faydası olan bir ibadet olunca biz neden yapmayalım? E zaten bir aydır oruç tuttun, miden küçüldü, oruca alıştın, açlığa alıştın, susuzluğa alıştın. Hatırla, Ramazan-ı Şerif'in ilk günleri biraz zor geçmişti bazıları için. Ha hocam sonra sonra alıştık diyorsunuz. Doğru mu? Ama özellikle arkadaşlar e, bu Şevval ayındaki altı gün oruç yani çok kıymetlidir. Kim bu orucu tutarsa kendisine bir sene boyunca oruç tutmuş gibi sevap yazılır buyuruluyor. Ramazan ayındaki oruçtan sonra Şevval'de de, yani Ramazan ayının orucunu tuttuktan sonra altı günde Şevval'de tutarsa bir sene boyunca diyor oruç tutmuş gibi sevabı var.
Bakın Eba Eyyub el-Ensari radıyallahu anh, Allah ondan razı olsun. O Eyüp Sultan Hazretleri'nin rivayeti, Peygamberimiz öyle buyurdu diyor. Kim Ramazan ayının orucunu tutar, ona Şevval'den de altı gün eklerse bütün seneyi oruç tutmuş gibi olur buyurdu. Sahih-i Müslim, Ebu Davud, İbn-i Mace, Tirmizi, Nesai, yani bir sürü kaynakta geçen muazzam sevaplı bir amelden bahsediyorum. Ve Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bunu bakınız şu sözüyle açıklıyor. Kim Ramazan-ı Şerif'in orucunu tutar, bayramdan sonra da altı gün oruç tutarsa onun tutmuş olduğu oruç senenin tamamının orucu olmuş olur. Her kim hayırlı bir işle gelirse, bir iyilik işlerse yani kendisine onun on misli sevap var. E şimdi bir ay boyunca oruç tutuyorsun. Bir ay boyunca tutuyorsun. on aylık sevap alıyorsun. altı günde Şevval'den tutuyorsun. altmış günlük sevap da oradan, iki ayda oradan etti. on iki ay. üç yüz altmış gün. Hocam beş gün eksik kaldı. E beş günde zaten Kurban Bayramı'nın dört günü, Ramazan Bayramı'nın bir günü oruç tutmak haramdır. Tutulmaz. beş gün oruç tutmak iyi değildir. Caiz değildir. Dolayısıyla toplayınca hepsi yekün ne eder? üç yüz altmış eder. Bayramlarda kattığı zaman üç yüz altmış beş senenin diyor tamamına oruç tutmuş gibi sevabı var. Allah Teala neden? Çünkü bir iyiliğe karşılık on mislini veriyor. Değil mi? Ne oldu Ramazan ayı sizin? on aylık oruç oldu. E, altı gün, o da arkadaşlar iki ay. Aslında senenin tamamı işte. Aynı mevzuda benzer bir rivayet İbni Huzeyme'den de geliyor. Arkadaşlar çok rivayet var ya. Çok hani sağlam yani. Kaçırmayın diye bütün böyle rivayetleri naklediyorum size. Notlar almışım hep. İbni Huzeyme'nin rivayetinde de diyor ki Ramazan-ı Şerif ayının orucu on aya, Ramazan'dan sonra tutulan altı günde iki aya denk demektir. Ki bu bir sene boyunca oruç tutmuş gibi sevaptır diyor. Şimdi Şafii mezhebinde bir de Hanbeli mezhebinde fıkıh alimleri e, Ramazan orucundan sonraki altı günlük o Şevval orucunun bir senelik farz oruca denk olduğunu belirttiler. Çünkü genel olarak nafile oruçta bile kat kat sevap var. Çünkü her bir iyilik on katı diyor sevabı var. Ayrıca Şevval ayında oruç tutmanın arkadaşlar Faydalarından birisi de ne biliyor musunuz? Hani ola ki, inşallah öyle bir şey olmamıştır ama ola ki Ramazan ayında tuttuğumuz farz oruç var ya, eğer o farz orucumuzda meydana gelen bir kusur varsa, meydana gelen bir noksanlık varsa onu arkadaşlar telafi etmiş oluruz. Anladın mı? Öyle ki hiçbir oruçlu orucuna aksi yönde etki eden kusur ve günah işlemiş olmaktan uzak değildir yani. Bilindiği üzere hepinizin malumu mahşer günü, kıyamet günü e, farz ibadetlerimizde eğer önce Allah namazlara bakacak, farzlara bakacak. Ama eğer onlarda eksiğimiz, kusurumuz, noksanlığımız çıkarsa e, o zaman Allah Teala ne diyecek? Bakın bakalım kulumun nafileleri var mı? Anladın? Ha, nafileleriniz varsa eğer orada ne olacak? Farzların eksiğini onunla telafi etme şansınız olacak. Hele hele namazda eksik çıkarsa Allah korusun. Namazın hesabını düzgün verirse diyor bir kul, onun diğer hesabı çok kolay olacak o gün. Ama namazda eksik varsa bakın bakayım nafile namazları var mı diyecek. Eğer nafile namazları varsa kulumun noksan olan farz namazını nafile olan namazlarıyla tamamlayın buyuracak. Sonra diğer amellerde noksan olarak yaptıysa o amellerden nafilelere bakılacak. O nafilelerle tamamlanacak diyor. Allah Teala bütün ibadetlerimizi makbul eylesin. Allah yar yardımcınız olsun. Değerli kardeşlerim, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.